Konyaspor kazanacak. Konya çıktı sahaya, topu dikti havaya. Diyeceğiz. İnşallah kazanacağız. İnşallah istiyoruz Konya'mız kazansın. Bu yaşta hiçbir gitmedim, görmedim. Konyaspor kazanacak inşallah, atacağız bu golü. Gidiyoruz, maça gidiyoruz, kazanacağız inşallah. Yıllardır 75 yaşıma geldim, şu yaşta görmedim, göreceğim. Ne mutlu sizlerle birlikte beraber. Ya ben Konya'dan gurur duyarım. Konya'mız başka, ne olursa olsun. He, içim pırpır ediyor heyecanla. Ya ben dünden bugüne de yani uykum saat 4 falan oldu herhalde. Uyuyamadım da heyecandan. Nasıl olacak ki? Hiç de bilmiyorum ya. Aman nasıl olacak? İyi olacak inşallah ki. Böyle heyecandan uyamadım da. Ahmet Çalık.
Ahmet Çalık'ı duyduğunda ne düşündün, ne hissettin?
Vallahi ne hissettim duyduğumda çok üzüldüm. Çok çok o kadar üzüldüm ki o kadar üzüldüm. Anlatamam. Anlatamam yani. Allah'ım yani gani gani rahmet eylesin. Bu da güzelmiş. Oo, çok güzelmiş stadımızda. Sağ ol ya, yapılmış güzelce, ne güzel Konya'mıza çok şükür. <laughs> Konyaspor yeşil beyaz kazanacağız. Anam çok güzel oldu. Çok memnun oldum. Sağ olun. Çok seviniyorum. Konyaspor. Hakikaten çok severim.
Burada hiç maç seyretmedin mi? Oo, senin ilk maç seyredelim ben şimdi.
Çok memnunum, mutluyum, huzurluyum. Hepimize, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.